Ha. Şimdi muhabbetten bahsediyoruz. Bu muhabbet, muhabbetullah, lakakiyat değil. Muhabbetullah diyoruz bak, Allah muhabbeti. Onu takip eden şey muhabbeti Resulillah'tır. Muhabbeti Resulillah. Dünyadaki muhabbet geçicidir, biter. Bunu hepiniz bilirsiniz, tekrarlamaya lüzum yok. Bir düşün, bütün kainatı zulmet basmış, kasvet basmış, vahşet basmış, millet gayya kuyusuna yuvarlanır gibi bir hal almış iken, Cenab-ı Hak Feyyaz-ı Mutlak ve Rabbül Felak Hazretleri, dini celili İslam'ın güneşi olan Habibi Edibini tulu ettiriyor, tenezzülen tulu ettiriyor, kainata sevk ediyor da bütün alemi beşeriyet bilinen bilinmeyen alemleriyle nura gark olmuştur. İşte o da Rabiülevvel dediğimiz bu ayda vuku buldu. Rabiülevvel, Rabiülevvel hep diyoruz ama ne demek şimdi bu Rabiülevvel? Onu söyleyeyim. Rabiülevvel ilkbahar demektir. İlkbahar. Rabiülevvel ilkbahar demektir. Rabiülevvel ayının pazartesi gecesi sabaha karşı, ki o vakte de duha vakti denir. Duha vakti denir. O vakitte Cenab-ı Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem suret itibariyle kainatı teşrif etmiştir. Ve kendisi bizzat olduğu gibi tepe tırnak mucizedir ve rahmettir. Mucizedir ve rahmettir. Allah Resulü'nün zatına mucize gözüyle bakamayan göze hiçbir mucize söylemeye lüzum kalmaz. Abes olur. Abes olur o. Kendisini mucize olarak göremiyorsa daha henüz bakıyor demektir, görmedi. Allah görmeyi nasip etsin.
Amin.
Kim görmedi söyleyeyim, bir başlık atalım rozet gibi, aşağısı genişler onun. Eba Cehil görmedi, baktı. Hazreti Ebu Bekir Sıddık gördü. Ne oldu? Mak'ad-ı Sıdık denilen mahal kendisine tahsis edildi. Re'yine muvafık ayetler nazil oldu. Neden? Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam'daki hakikati teşhis ettiği için. Ne dedi teşhis etti de zahire çıkmayacak mı öyle? Çıkacak. Ne dedi teşhis etti bilir misin? Tek laf. Allah nur, Muhammed nur dedi. Cisim etmet demedi. Allah nur, Muhammed nur. Nur vahittir dedi. Bak ne güzel söylemiş şair. Söyleyeyim.
Ama şimdi buradan birden dip tarafa gidecek laf ama olsun. Bir şey söylemek istiyoruz. İki cihan serveri aleyhissalatu vesselam feryat alemi olan bu sahne-i şuhuddan ayrılıp alemi cemale göçtüğü vakit söylenmiş bir şiirdir bu. Bir iki satır. Açarım inşallah, anlatırım da. Bak ne diyor? Vasl oldu yare yari. Şimdi bunu anlayamayacaksınız. Anlayamayan gençlerimiz var içinizde ama açacağım. Vasl oldu yare yari, hazf oldu mimi Ahmet sallallahu aleyhi ve sellem. Ne demek bu? Vasıl olmak ne demek? Ulaşmak demek. Tamam. Alemi cemale göçüşünde söylüyor. Vasl oldu diyor. Vasıl oldu, ulaştı. Yare, Allah'a, yari. Hakkın yari dostu Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dan başkası olur mu ya? Olur ama Hazreti Muhammed Aleyhisselam kadar olur mu? İmkan yok. Bir yar diğer yare vasıl oldu. Buraya kadar anlatabildik mi? Hasf oldu. Hasf oldu Mimi Ahmet. Şimdi hazıf ne demek? Kaldırmak demektir. Hazfetmek, kaldırmak, bir şeyi çekip almak. Mimi Ahmet diyor bak. Hazf oldu, kaldırıldı Mimi Ahmet. Ahmet kelimesinin ortalık yerinde eskimez yazı bilenlere söylüyoruz. Tahta olsa yazardım. Ahmet kelimesinin ortalık yerinde mim harfi var. Bak M harfi yani bugünkü harfle. Ahmet diyorsun. Ama eskimez yazı olacak ki anlatayım. Ahmet. O mim diyor vasl oldu yare yare ama mim kalktı aradan. Kalkınca ne oldu? Hazreti Muhammed Aleyhisselam bilir misin? Ehad, ehad. Allah da fani oldu dedi. Acaba anlatabildik mi ya? Hazf oldu mimi Ahmet. Onun için hadis-i kutsisinde kudret diyor ki men ra'ani fekad ra'el hak. Söyle Habibim ehli inayete saadetle buyur. Ne diyeyim ya Rabbi? Men kim ki, men elfaz-ı umumdandır. Kim olursa olsun. Kim olursa olsun. Ama iş görmekte. Kim olursa olsun ama görmekte. Men ra'ani, kim ki beni gördü, öyle de diyor. Kim ki beni gördü, fakat ra'el hak. Bilsin ki Allah'ı gördü. Ya, bilsin ki Allah'ı gördü. O Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam'ın dün de, bugün de, yarın da, kıyamete kadar ne aşığı biter, Ne sadığı biter. Bugünkü lisanla söyleyeyim, lisan biraz tuhaf ama ne hastası biter. Bitmez. Şimdi bak, kendi devrinde yaşamış, kendi devrini ikmal etmiş insanlar vardır. Hristiyan aleminde olsun, İslam alemi mesela, işte ne bileyim, Napolyon Bonaparte gibi, efendim Andre Doria gibi bir adam düşün. Adam yaşamıştır, olabilir. Hristiyan aleminde, kendi devrinde kendini sevdirmiştir, saydırmıştır, ölümüyle bitmiştir o iş. Bizde Fatihler, Kanuniler vesaireler vesaireler kendini sevdirmiştir, saydırmıştır, ölümüyle bitmiştir. Tarihe mal olmuştur. Tarih kitabını açar okursan ha dersin, hatırlarsın. Zaten bizim Müslüman camiamızda da sizler için söylemiyoruz. Ekseriyet. Bu derdimiz bizim. Başına bir dert geldiği zaman evliya türbesine mum yakar bizim Müslüman. Ödü kopar. <laughs> Başına dert geldiği zaman gider oraya. Bir yok çünkü çıkış yolu yok, oraya gider. Güzel. Allah Resulü de diyor ki benim etibbaım vardır. Ne demek etibba? Bana tabi olanlar. Nasıl tabi olanlar? Gönül bağıyla bağlı olanlar vardır. Siz onların eşiklerinden ayrılmayınız. Şu gözlerinizle onları öldü zannetmeyiniz. Rabbim bana söz verdi. Benim aşığım olan ölmez. Ne olur? Olur, olur, ölmez. Olur, ölmez. Onlar hayat-ı maneviye ile diridirler. Siz onları sakın ölü zannetmeyiniz, alakanızı kesmeyiniz diyor Allah Resulü. Biz de çocuğumuzu sünnet ettireceğimiz zaman Eyüp Sultan'a gideriz ne hikmetse. Öyle yapar, görüyor musun? Hazreti Fatih Koca İstanbul'u almıştır. Kimse gitmez türbesine. Allah evlere, gönüllerinize şenlik versin. Cenaze namazı varsa gider. Nereden kalkacak? Fatih'ten. İşte onun için gider. Kimin aklına geliyor bir kere Fatih türbesine gideyim şöyle canı gönülden bir Fatiha değil. Demez. Neyse orada kalsın. Siz onların eşiğinden ayrılmayınız. <clears throat> Tarihe mal olmuştur. Tarih kitaplarını okuduğun zaman hatırlarsın. Bak şimdi bir şey söyleyeyim. Ya Allah Resulü, onun ne aşıkları biter, ne sadıkları biter, ne addü tadade gelir, ne sayılabilir mi o? İmkanı yok. Sayısını, rakamını Allah bilir Allah. Beşer bilemez. Ne yüzünü gördü, ne libasını gördük, ne ağzından çıkan femi saadetten zuhur eden sesinin tonunu duyduk. Duyduk mu? Duymadık. Nasıl oturur, nasıl kalkar? Peki gönüllerdeki bu muhabbet nedir öyleyse?
Gece sabahlara kadar gözüne uyku girmeyenler var. Malını, sade malını değil, canını fedaya hazır olan insanlar var ya. Gök kubbenin altında neler var? Şurada bir lokma ekmek yiyorsak o zevat-ı aliyenin yüzü suyu hürmetine yiyoruz. Gör ki neler var. Gör ki neler var. Bak bir tanesinden bahsedeyim. Allah Resulüne candan bağlı, ashab-ı kiramdan bir zatı muhterem. Allah şu anda ismini hatırıma getirtmedi. Yaşını biliyorum, doksan yedi yaşında. İki cihan serverini yatırdıkları zaman alemi cemale göçmek üzere bir halde ve nihayet Azrail aleyhisselam aldığı emri, iki cihan serverinin de müsaadesini, ondan sonra ruhu pür muazzezini kabzetti. O sahabenin ilk söylediği laf. Aşk kanun dinlemez kardeşim. Bak iyi dinle. Aşk ile dinle ama. Burayla değil. Biz bunu yapabilir miyiz? Yapamaz mıyız? İmkan yok. Allah çekemeyeceğimiz şeyle imtihan etmesin.
Amin ya.
Ne dedi? Ya Resulallah, kainatın mümtaz insanı, yekta insanı, Allah'ın nurundan halk olunan yegane varlık, bu gözlerim bu güzeli gördü. Başka güzel yok ki göze ihtiyacım kalmadı dedi. Bastığı gibi rak çıkartıverdi gözlerini. Göze ihtiyacım kalmadı dedi. Etti bu iş, tamam. Şimdi bir düşün. Allah Resulüne o muhabbet edenler olmasaydı, o omuzlar üstünde duran başlar feda edilmeseydi, dini celili İslam'ın ahkamı kıyamete kadar baki kalır mıydı ya? Allah onun mahfazasını, muhafazasını bizim elimize teslim etse ne kadar muhafaza edebiliriz? Onun için Cenab-ı Allah diyor ki ve inna lehu lehafizun. Onun muhafızı benim. Dini celili İslam'ın muhafızı benim. Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın muhafızı benim. Resulümün muhafızı benim. Onun için Allah'a iman etmek kolaydır. Resul-i Kibriya'ya iman etmek zordur. Neden? Beşeri hali var. Beşeri hali var. Şimdi hacca gidenleriniz bilecekler, sıkıldıysanız susayım. Safa vardır. Safa ile Merve dediğimiz yer var ya. Safa tepesinde Resul-i Kibriya oturuyor idi. Oturuyor. Ebu Cehil denen o herif-i naşerif de karşıdan çıktı geldi. Resul-i Kibriya sallallahu aleyhi ve selleme öyle bir hakaretler yağdırıyor ki ağza alınacak gibi değil. Söylemeye de şey lüzum yok. Fevkalade hakaretler ediyor. Sebep La ilahe illallah Muhammedur Resulullah davasını açtığı için. Ne dedi la ilahe illallah davasında? Ne demek o?
Avam ile havasın müsavatı temin edilecek. Yani zengin ile fakirin gönlü birbirinde kalmayacak. Biri tepeden bakmayacak, öteki de hainane bakmayacak. Pekala. Başka? Zayıf kaviden hakkını rahatlıkla alacak. Allah indinde yaratılan bütün mahlukat ales seviye birdir. Amiri de bir, çöpçüsü de bir, memuru da bir, bilmem nesi de. Allah indinde hepiniz kulsunuz dediği için dokundu zülfiyarına diye hakaret yağdırıyor Peygamberimize. Peygamberimiz de sükût buyurdular. Şimdi diyeceksiniz ki demezsiniz ya. Haşa, geri aldım lafı. Geri aldım, affedersiniz. İki cihan serveri Ebu Cehil'den korktu da onun için. Hayır, öyle değil. Öyle değil. Allah Resulü, Allah Resulü, ashab-ı kiram, hanedan-ı Ehl-i Beyt, hatta hatta Veliyullah Hazaratı bizler gibi akıllarıyla iş görmez de şuhutlarıyla iş görür. Şuhuduyla, aklıyla değil. Aklıyla görürse nefsime uydum demesi lazım. Olmaz. Peygamberdir. Eğer Allah müsaade edip ona emir verseydi, emir verseydi, paramparça ederdi Ebu Cehil'i. Edemez miydi? Ederdi. Uf, hem nasıl eder? Ama durdu. Sükût etti. Rabbimin hatırı var. Pekala. O hakarete maruz kalan Resul-i Kibriya ne zaman ki mübarek başını önüne eğer eğmez, Cüd'an adında, evet, Cüd'an adında bir cariye, o günkü lisanla köle, bugünkü lisanla işte ev bakıcılığı, hizmetkarlık yapan insanlar, Hazreti Hamza'nın, Hazreti Hamza'nın cariyesi, kölesi de. O kadıncağız durumu görüyor karşıdan. Kadın bir şey de yapamıyor, bir şey de yapamıyor Ebu Cehil'e. Aldırıyor yolu paldır küldür koşmaya. Eh, Allah bu ya. Hazreti Hamza da daha henüz Hazreti Hamza değil. İman etmemiş vaziyette. Muhtadı üzere aslan avından dönüyordu. Rab karşı karşıya gelir gelmez döndü dedi ki Hazreti Hamza'ya. Sen dedi Resul-i Kibriya'nın amcasısın değil mi? Evet. Sende dedi ne taş yürek var ya. Ne oldu hayrola? Ebu Cehil denen adam iki cihan serverine hakaret yağdırıyor, sen aslan avında dolaşıyorsun. Hadi iman yok ki anladık. Gönlünde mi yok? E sen, ben kadınım, ben ne yapabilirim, bir şey yapamam. Muhammed ne dedi? Hiçbir şey demedi. Ancak Rabbil Aleminden emir beklemişti. Sadece susmakla iktifa etti. Öyle mi? Doğru üzerindeki elbiseyi çıkarmadan Ebu Cehil'in toplantı kurduğu kumkumasının yanına Rab geliyor.
Benim diyor yeğenime sen mi kafa tuttun? Ne oldu diyor, Hamza ağrına mı gitti? Yoksa İslam'a mı niyet ettin der demez elinde o okun yayı var ya şöyle D harfi gibi. Ondan bir yapıştırıyor, seriyor yere Ebu Cehil'i. Bak Ebu Cehil deyip geçme. Ebu Cehil, Ebu Cehil de öyle Hantal Hanzo gibi bir herif değil ha. Dehşetli bir şey, cengaver bir adam. Ve dehşet kafası çalışıyor. Bunu da böyle bilesin. Avanesi Hazreti Hamza'ya hücum edince üzerine yattığı yerden söylediği lafa bak. Bir dakika diyor, sakın saldırmayın Hamza'ya. Neden? Siz ona saldırırsanız Muhammed'e sevdası artar. Bir anda Müslüman olur o diyor. Öyle mi? Evet, evet. Vurmayın. Peki. Vurmuyorlar. Hazreti Hamza patır çıkıyor. Geliyor Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yanına. Ben diyor seni ne kadar severim ya Resulallah bilir misin? Allah bilir diyor. Söylediği söz. Resulü bilir çünkü siz nuru vahitsiniz diyor. Sen Allah'ın nurusun ya Muhammed. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bana imanı telkin et der demez. La ilahe illallah Muhammed Resulullah iman ile müşerref oldu. Hazreti Hamza oldu. Onu takip eden Hazreti Ömer radıyallahu anh vardır. Nasıl iman ettiğini bilirsiniz. Nasıl iman ettiğini bilirsiniz. Onun için onu hiç anlatmayacağım. Şimdi bir düşüneceğiz. İslam'ın henüz Bismillah'ın D'sinden başlamış bir tek zat. Bir tek güvendiği şey Allah. Arkasında ordu yok, uçak yok, top yok, tank yok, hiçbir şey yok. Onca insan kimi puta tapıyor, kimi ağaca tapıyor, kadına tapıyor, adama tapıyor, tapıyor ve dahi tapıyor. Şimdi bir düşünelim beşer gözüyle. Bir tek insan onca insana İslamiyet'i anlatacak, vahdaniyeti, sübhaniyeyi anlatacak, kendi variyetini kabul ettirecek, hak ve hakikate davet edecek. Çektiği çileyi bir düşün. Allah Resulü bir vaatte bulundu. Benim çektiğim çileyi ahir zaman ümmetinden birisi durup durduğu yerde bir kere tahattur etse, tahattur etse o insanın zekasına bunama gelmez dedi. Bunama gelmez. Ha, bunama var ya, ateş derler eski lisanda. Bunama gelmez. Bana salatu selam eden dilleri, onu tasdik eden gönülleri, o gönlü taşıyan bedenleri Cenab-ı Hak, Feyyaz-ı mutlak olan Allah benim hatırı nazikanem için cehennemden azat etti dedi. Efendim adam günah. Bırak şimdi sen günahkarını günahkarını. Allah Resulüne olan muhabbetini ortaya koy. Allah Resulüne olan muhabbetini ortaya koy. Cenab-ı Hakk'ın sana vaadi. Sana ben azap etmeye haya ederim. İşte vaadini söylüyoruz. Allah Allah'ın vaadi bu. Sana azap etmeye haya ederim. Daha daha ya Rabbi.
Sırat üzerinden geçirmemeye de haya ederim. Sana alemi ahiretten evvel dünya gözüyle Muhammed'imi göstermeden ruhunu kabzetmem. Bir şey anlatamadık galiba. Ruhunu kabzetmem. Allah bize görmeyi nasip eylesin.
Amin.